Evet, üçüncü e, kupa maçını oynadık. E, Mersin İdman'da kendi sahamızda Karagümrük'te deplasmanda oynadık. Şu ana kadar oynadığımız maçlarda en dirençli, en savaşçı takımla oynadık. Yani ben Samsunspor'u beğendim. Genç oyuncular ama çok savaşçıydılar. E, güçleri yettiğince her şeyin yüzde yüzünü vermeye çalıştılar. Oyunu kontrol etmeye ve pas yaparak çıkmaya çalıştılar. Az pozisyon buldular ama iki gol attılar. Onları tebrik ediyorum. Biz de hata yaptık tabii. Yani bu kadar az pozisyona gelen bir takıma bu kadar kolay gol yemek ve hep sürekli geriden gelmek tabii oyun kontrolünü ve dengesini bozuyor. Ama bütün bunlara rağmen bütün oyuncuların saha zeminine ve ma- maçın ambiyansına uyum sağlayarak kazanmak için oynadılar. E, pozisyonları fazla bulduk ama e, final paslarımız iyi değildi. Bizim tempomuzda oynamamız normaldi çünkü e, Trabzon maçında oldukça tempolu maç oynamıştık. O maçta oynayan bazı oyuncularımızın da bir fizik gücünde sıkıntılar vardı. Ama e, kazanmaya yakın takım bizdik. E, kazandık ama ben e, zor bir maç olduğunu düşünüyorum. Eğer Samsunspor bu oyun anlayışıyla, bu oyun disipliniyle oynarsa iyi, iyi sonuçlar alacağını düşünüyorum. Benim seyrettiğim Karagümrük ve Mersin İdmanı çok daha iyi bir takım. Yani e, biz o maçlara göre ölçersek. E, bizim için de üç puan önemliydi çünkü ilk e, galibiyetimiz. Biz daha çok Mersin maçında galibiyete yakınken bunu başaramadık. Bugün son dakikalarda olsa gol attık. Mutluyuz.
Takımlara karşı pek başarılı gözükmüyorlar. Genelde liglerimize de bu kupa maçında.
Şimdi tabii yani lig arasında bu maçta oynamak zor. Şimdi oynamayan oyuncu oynatınca tam hazır değil diyorlar. Oynayan oyuncu da tempo olarak yorulduğu için veya konsantre olarak eksik olabiliyor. Yani bugün oyun olarak ben oyunculara bir şey söylemiyorum. Elinden gelen gayreti gösterdiler. Savaşçıydılar. Ama daha akılcı, daha e, tercih, pas hatalı tercihleri iyi kullanabilseydi ve bulunan pozisyonları gollere çevirseydi çok erkenden oyun kopardı. O da tam tersine Samsun gol buldukça direnci de arttı. Ve sonuna kadar maçı götürmeye çalıştı. Onlar, o da onu yordu tabii. Yani gayet normaldi. Onlar yoruldular. Çünkü onların beklentileri kendine göstermek. E bizimkiler ise hem bu maçı hem de pazar günü maçı düşünmek durumundalar. Sıkıntısı var. Bir de ligler arasında sadece oyun farkı değil, bir de anlayış farkı var. Mesela bir, bu benzer pozisyonda Karabük'te biz penaltıdan gol yedik. Aynı pozisyon burada penaltı değil. Üçüncü dakikada Enes sarı kart gördü, bana diyor ki hocam diyor bana gösterdiler, onlara göstermiyor. O zaman sinir sistemi bozuluyor. Bizim oyuncuların hatası bu. Özellikle onu öğrenmeye çalıştım. Çok basit bir sarı kart gören oyuncu bana deyince cevap veremiyorum. Yan hakemle beraber onu konuştuk daha çok. Yani zaman zaman e, gayet normaldir Samsunspor oyuncuların e, bizim oyunculara dirençli, savaşçı oynaması. Ama hatta bazen kontrolsüz birbirine de girdiler. Ama bizim oyuncu hem kendini kontrol etmek durumunda hem de iyi oynamak durumunda. O da bize sıkıntıya soktu. E, eksiklerimiz oydu.
Verilen bir Avrupa İnanma cezası var. Bunu nasıl değerlendireceksiniz?
Ya o konu, o konulara şimdi girmek istemiyorum. Ee, bizim kendi kulübümüzle ilgili sorunlar, Türk futboluyla ilgili sorunlar. Şimdi aç, açacağımız konu çok yarım kalır. Ben çünkü konunun tam detayını da ilk defa geçen hafta o, olay olduktan sonra öğrendim. Başkana sordum, ayaküstü tam konuşamadık. Geçmişten gelen bir sorun olduğunu söylediler. Onlar öğrendikten sonra kulüp bir açıklama yaptılar. Bize de etkisini ben sizle paylaşırım. Ama şu anda hiçbir şey bilmediğim için eksik bilgiler.
Hakemler çok kötü bir sezon geçiriyor. E, doğal olarak sizin daha önce de açıklamanızda Bunlara değinmiştiniz. Bu hakemler konusunda herhangi bir düşünce
Hakemlerin kötülüğünden değil, hakemler iyi insanlar. Hepsi biz, bunda bir sıkıntı yok. Ama kar, ka, kararda bir kargaşa var. Yani e, sarı kart nasıl verilir, offside nedir? Bunları bizden iyi biliyorlar. Ama verirken rahatsızlar. Penaltı. Belki bizim de aleyhimize, onların da aleyhine verebilirlerdi. Yani şimdi el, el açıkken penaltı mı değil mi? Yani neye göre? Adama göre olmaz. Kuralların hepsinde bu. Bunu geçen de kullanmaya çalışmışı. Kimseyi suçlamak için değil. Bizim bir oyuncumuz cezalıydı iki maç. Şimdi ertelemeyi biz kullandık. Ya bu çok saçma geliyor bana. Futbolda böyle yani saha dışındaki kuralları koyduğumuz zaman saha içine uyması gerekenleri tam oturmadı. Hakemler de bu konuda rahatsız. Yani bugün de hakem, yani iyi bir hakem, yetenekli hakem ama şimdi söylüyorum ben Karabük'teki pozisyon mu penaltı mı, bu mu değil pozisyon, bu mu değil penaltı olmuyor? Hangisi? Neye göre? Veya tam tersine belki bizim yap, oyuncunun yaptığı bir hareketin yanlışlığını e, rakibe, onlar da ligde tam tersi aleyhine verince oyuncular da kafası karışıyor. Hakemlerimiz bu konuda biraz daha net olursalar o zaman çok daha kolay maç. Yani çünkü futbol oynama anlayışı. Hep hakemlerle konuşuyor oyuncularımız. Oyuncular da kafası karışık. Benim de kafam karışık. Ben bakıyorum. Yani faul mü diyeyim soruyorum. O da kararsız yani. Yani sarı, sarı kart mı, kırmızı kart mı, penaltı mı, offside mi? Ne olduğunu karıştık. Yani bunları görmüyorlar mı, görüp de mi etki altına mı kalıyorlar? Yani şu anda bu maçta bir baskı yoktu. Yani Samsunspor seyircisi de, bizim oyuncular da, rakip oyuncular da top oynamaya çalıştı. Oyuna baktığımız zaman git geli olan maçtı. Her ne kadar Samsunspor bir altlıkta olsa bile kafa kafaya oynamaya çalıştı. Oyun bakımından bir sıkıntı yoktu. Ama hakemlerimizin kötü niyetinden değil de ama karar çelişkisinden rahatsız.
Gruplara e, kalır mı Ziraat Kupası'nda?
Onun için uğraşıyoruz. Yani şu andaki bu maçı kazanmakla büyük bir avantaj yakaladık.
<laughs> Evet, onun için. Evet.
Ee, şimdi biz deplasmanda Samsun'da oynadık. Karagümrük'te Mersin'e gideceğiz. Ee, Karagümrük bize geleceğiz. Eğer biz burada sahamızda kazanırsak, Samsun'da yenebilirsek avantaj yakalarız.
Kupaya en çok önem veren takım olarak e, sizi gördüm.
Evet.
Çünkü hemen hemen az kadronuzla çıktınız. E, siz e, final Bursa'da oynanacak diye mi önemsiyorsunuz yoksa genelde böyle bir plan içerisinde misiniz?
Hayır. Şimdi biz ilk maçta son dakikada, bak o penaltı bize göre haksızdı. Onu söyleyeyim. Mersin maçında doksan ikide penaltı kaçırdık. bir bir kaldık. Sonra Karagümrük sahasında e, saat on ikide kötü bir zeminde oynadık. Beraber kaldık. Bu maçta da kaybetseydik avantajımızı kaybederdik. Onun için oynayanlardan da e, karma yapmaya çalıştık. Mümkün dinlek olanlardan, sakatlı olanları bir kenara atarak, atarak oynamaya çalıştık. Yani kazanmamız gereken bir maç diye geldik buraya. Diğer maçlarda bir opsiyonumuz vardı. Eğer o takımlarla biz eğer Mersin'e penaltı yazsak, maçı kazansak, üç puan alsaydık, Karagümrük'ü yenseydik belki burada başka takımla çıkacaktık. Yani onun için bu dönemlerde bu tip maçlar tüm takımları zorluyor. Bizi de zorladı yani. Pazar günü Trabzon maçı, bugün bu maç. Pazar günü yine Antep'e gideceğiz. Bir de deplasmana gidip geliyoruz. Dolayısıyla takımlar ve oyuncular kendini korumak istiyorlar. Bir tempo olarak da bu tempoya çok alışkın değiller. Bize de oluyor.